Tandır. Ekmek, samsa ve etli yemekleri pişirmek amacıyla topraktan yapılan özel fırın. Orta Asya'da özellikle Kırgızistan ve Özbekistan'da tandır kültürü çok yaygın. Özbekistan'ın Fergana vilayeti Riştan bölgesi seramik ve tandır ustalarıyla meşhur. Ayrıca Taşkent'in Eskişehir ve Beşkayrıağaç mahallelerinde de tandır ustaları ata mesleğini devam ettiriyor. Tandır, özel topraktan içine keçi ya da deve yünü katılarak yapılıyor ve özellikle tuz ve zararlı maddeler içermeyen özel toprak seçiliyor yapımında. Çamur haline getirilen toprak hamur gibi iyice yoğruluyor. Daha sonra 40 santim genişliğinde yuvarlak alt tabanı yapılıyor. Tabi bu ölçü tandırın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre değişiklik gösterebiliyor.
Tandırın alt kısmı hazır. Şimdi ikinci tabakasını daha önceden hazırladığımız alt kısmının üzerine koyuyoruz. Sonra da bu ikisini birleştirip yuvarlak şekle getiriyoruz. İçine de kuruması için daha önceden hazırladığımız közü atıyoruz. Bu da tandırın daha çabuk ve daha sağlam kurumasını sağlıyor.
Tandır yapmak için toprağın yanı sıra özel aletler de gerekiyor. Biri metalden yapılan yuvarlak alet, diğeri ise tahtadan yapılan dişli özel alet. Bunlar tandıra yuvarlak şekil vermek için kullanılıyor ve böylece toprağın arasındaki havanın çıkmasını sağlıyor. Son aşamada tandırın ağız kısmı hazırlanıyor. Hava şartları iyi olursa tandır birkaç gün içinde kuruyup hazır hale geliyor. Ustasından sabır gerektiren bu iş tamamen el emeği, göz nuru. İşini seven tandır ustası Hasan Aka, müşterilere geleneksel tandır dışında daha pratik bir tandır da üretmiş. Üzeri demirden yapılan bu tandırın kullanımı çok kolay ve pratik.
Bu demir tandırı kendim ürettim. Geleneksel tandırların yanı sıra 2-3 senedir bu tandır çeşidini de yapıyorum. Kullanımı çok kolay olduğu için çoğu müşteriler bunu tercih ediyor. İçinde ise yaklaşık 80'e yakın samsa pişirilebiliyor.
Somsaniki, somsa ham non ham yopsa bo'ladi.
Tandırın ölçüsü ihtiyaca göre değişiyor. Yani içinde hazırlanacak ekmek ya da samsaya göre farklı boyutlarda yapılabiliyor.
Tandır yapmak ustasından sabır ve titizlik gerektiren bir meslek demiştik. Tandır ustası Hasan Aka sabahın erken saatlerinden tandır hazır olana kadar emek harcıyor. Bu işi yaparken ona eşi Muhabbet Hanım da her zaman destek oluyor.
Evleneli 30 sene oldu. Tandır ustalarına gelin oldum. Bu eve geldiğimde kayınpederim ve eşimin dedesi de tandır yapıyorlardı. Tandır hazırlamak çok zor. Ben de 30 senedir bu mesleğin içindeyim. Eşime manevi destek oluyorum. Eşim de atalarından bu mesleğin sırlarını öğrendi. Şimdi kendisi meşhur usta oldu. Çırakları çok. Oğlumuz da bu meslekte 4. kuşak. İnşallah torunlarımız da bu mesleği devam ettirecekler.
Bu mesleği atalarından öğrenen Hasan Usta'yı mahallede herkes tanıyor.
Tandirni zakaz qilgan edik, bitgan ekan, olib ketyapmiz. Anchadan beri qiladilar.
Hasan Usta'nın tandırları çok meşhur.
Shug'ullanib keladilar shu kasb bilan.
Mahallede herkes biliyor. Kendi işinin ustası.
Yaxshiligi uchun shunday zakaz qilib olib ketyapmiz.
Yaptığı tandırlarsa çok kaliteli. Ben de iki ayrı ekmek tandırı siparişi vermiştim.
Non tandir.
Onları almaya geldim.
Non tandir. Uyga, ro'zg'orga.
Tandırın duvar tandırı, yer tandırı gibi çeşitleri çok. Duvar tandırında daha çok ekmek ve samsa yapılırken, yer tandırında daha çok etli yemekler hazırlanıyor. Tandırda yapılan yemekler çok lezzetli oluyor. Doğal malzemelerden hazırlanan tandır ve odun ateşinde pişirilen yemekler ayrı bir tad alıyor. Eskiden Özbek evlerinin hemen hemen hepsinde tandır vardı. Ekmekler ve samsalar bu tandırlarda hazırlanıyordu.
Ancak günümüzde tandır bazı evlerde var ve tandır olan bu evlerden sıcak ekmek eksik olmuyor.
Kechqurun xamir qilib qo'yamanda, ertalab azonda turib nonlarni yopib, dasturxonga qo'yamiz issiq nonlarni.
Bir gün öncesinde hamuru hazırlıyorum. Sabah erkenden kahvaltıya sıcak ekmek pişiriyorum.
Kichkina qizim, o'g'lim uchun kulcha non yopib beraman.
Çocuklarıma da ayrıca küçük külçeler yapıyorum.
Mazza qilib issig'ida yeb olishadi.
Marketten hiç ekmek almıyoruz.
Pechenye ham hojati yo'q, faqat non bilan, qaymoq bilan yaxshi ko'rishadi, yeyishni.
Ayrıca misafir geldiğinde tandırda pişirilen sıcak ekmek ikram ediyoruz.
Magazinga chiqmaymiz non qidirib. Mehmonlar kelsa ham, kim kelsa, nonim tayyor, issiq issiq nonlar bilan mehmonlarimni kutib olaman.
Tandır kültürü Özbekistan'da geçmiş yıllarda çok yaygın olmasına rağmen maalesef gittikçe azalan kültürel öğeler arasında.